Survivor'ın o bitmek bilmeyen heyecanına, adadaki en taze dedikodulara ve parkurların tozunu dumana katan efsanevi anlara dair hiçbir detayı kaçırmamak için doğru yerdesiniz. Eğer siz de her konsey akşamında ekran başına kilitleniyor, kimin kime ne dediğini veya o gizemli bakışmaların ardındaki gerçekleri merak ediyorsanız topluluğumuza katılarak bu büyük maceranın bir parçası olabilirsiniz. Güncel analizler, gözden kaçan detaylar ve yarışmacıların bilinmeyen yönleri için takipte kalmayı unutmayın. Abone olarak bu tutku dolu serüvende yerinizi ayırtın ve Survivor ruhunu bizimle birlikte en ön sıradan damarlarınızda hissederek yaşamaya hemen şimdi başlayın. Survivor Türkiye tarihinde aşk sadece bir yan tema değil, bazen yarışmanın kendisinden bile daha fazla konuşulan devasa bir fenomene dönüştü. İnsanların en temel ihtiyaçlarından mahrum kaldığı, sadece bir pirinç tanesi için günlerce savaştığı ve sevdiklerinden binlerce kilometre uzakta olduğu bir ortamda duyguların bu kadar keskinleşmesi aslında bilimsel bir temele dayanıyor. İzolasyon psikolojisi bireyleri en yakınındaki kişiye tutunmaya iter, dış dünyayla bağı tamamen kopan bir yarışmacı için yanındaki takım arkadaşı sadece bir oyun partneri değil, aynı zamanda dünyadaki tek sığınağı haline gelir. Bu durumun en erken ve en somut örneği şüphesiz Hakan Hatipoğlu ve Gizem Akın Hatipoğlu çiftidir. Onların hikayesi Survivor'ın sadece bir hayata kalma değil, aynı zamanda bir hayat kurma platformu olabileceğinin ilk kanıtıydı. Adanın o sert koşullarında birbirlerine verdikleri destek kameraların ötesine geçerek gerçek bir aile kurmalarına vesile oldu. Onlar Survivor tozunu yutup da mutluluğu kalıcı kılan nadir isimlerden biri olarak tarihe geçtiler. Ancak her hikaye bu kadar pürüzsüz ilerlemedi. Yıllar geçtikçe, yarışmanın formatı değiştikçe aşkın rengi de değişmeye başladı. Özellikle 2020 ve sonrasındaki All Star sezonlarında aşk artık stratejilerin, gözyaşlarının ve büyük hayal kırıklıklarının merkezi oldu. Sercan Yıldırım ve Nisa Bölükbaşı arasında yaşanan o not meselesi ve sonrasındaki reddedilme süreci televizyon tarihinin en yüksek reytingli dramlarından birine dönüştü. Bir tarafta duygularını açıkça ifade eden bir sporcu, diğer tarafta ise bu durumdan rahatsız olan ve bunu oyun alanına taşıyan bir genç kadın vardı. Bu olay Survivor'da aşkın sadece bir yakınlaşma değil, bazen de bir psikolojik savaşa dönüşebileceğini tüm Türkiye'ye gösterdi. Bu süreçte sosyal medya ikiye bölündü. Fan grupları arasında adeta dijital bir savaş çıktı. Adadaki her bakışma, her paylaşılan Hindistan cevizi veya her teselli cümlesi ekran başındaki milyonlar tarafından acaba bir aşk mı doğuyor sorusuyla analiz edildi. Survivor aşklarının bu kadar çok konuşulmasının bir diğer nedeni de yasak elma cazibesiydi. Mert Öcal, Sude Burcu ve dışarıdaki bağlantıların karıştığı o meşhur sezonu hatırlayalım. Bir aşk üçgeninin adanın ortasına, üstelik iletişim ödüllerinin havada uçuştuğu bir dönemde düşmesi yarışmanın seyrini tamamen değiştirdi. Takım arkadaşlığı yerini sorgulamalara, dostluklar yerini soğuk savaşlara bıraktı. Yarışmacılar fiziksel parkurlarda değil, vicdanları ve duyguları arasında kurulan o ince ipin üzerinde yürümeye başladılar. İşte bu ilk bölüm, Survivor'daki aşkın masum bir başlangıçtan nasıl devasa bir kaos ve reyting makinesine dönüştüğünün anatomisidir. Adanın o yüksek enerjisi normal hayatta aylar sürecek bir yakınlaşmayı sadece birkaç haftaya sığdırıyor ve izleyiciyi bu hızlandırılmış duygu seline ortak ediyor. Survivor'ın duygusal tarihinde ikinci perde, romantizmin artık sadece bir yakınlaşma olmaktan çıkıp devasa birer dijital fırtınaya, hayran çatışmalarına ve hatta kariyer yönetimine dönüştüğü modern dönemi kapsıyor. Artık adadaki aşklar sadece palmiye ağaçlarının altında fısıldaşan iki genç arasında kalmıyor. Binlerce kilometre uzaktaki takipçilerin, ailelerin ve hatta eski sevgililerin dahil olduğu çok katmanlı bir drama dönüşüyor. Bu yeni dönemin en belirgin özelliği aşkın bir karakter sınavı olarak izleyiciye sunulmasıdır. Özellikle Barış Murat Yağcı ve Nisa Bölükbaşı dönemine baktığımızda bu durumun ne kadar kaotik bir hal alabildiğini görebiliyoruz. Yarışma bittikten sonra bile aylarca konuşulan, her adımları takip edilen ve ayrılık süreçleri bile toplumsal bir olay haline gelen bu tür ilişkiler Survivor'ın artık bir yarışmadan ziyade bir reality show devine evrildiğinin en büyük kanıtı oldu. İnsanlar parkurlardaki hızdan çok konseydeki imalı sözlerin ve kamp alanındaki baş başa yürüyüşlerin alt metnini okumaya başladı. Bu süreçte aşk sadece iki kişi arasındaki bir çekim değil, aynı zamanda bir stratejik ağırlık merkezi haline geldi. Bir çiftin adada kurduğu ittifak diğer yarışmacılar için büyük bir tehdit oluşturmaya başladı. Duygularıyla hareket eden yarışmacı mı yoksa mantığını koruyan savaşçı mı ikilemi izleyici oylamalarında SMS'e belirleyici bir rol oynamaya başladı. Özellikle Sude Burcu ve Mert Öcal olayında gördüğümüz gibi adadaki aşk hikayesi dış dünyadaki gerçeklerle çarpıştığında ortaya çıkan enerji yarışmanın tüm sportif rekabetini gölgede bıraktı. O dönemde kamplar arası iletişimin, ailelerden gelen mesajların ve Acun Ilıcalı'nın gerçekleştirdiği yüzleşme konseylerinin yarattığı gerilim Survivor tarihinin en unutulmaz anları arasına girdi. Aşk bu noktada bir sığınak olmaktan çıkıp yarışmacının zayıf halkası haline gelmişti. Duygularına yenilenlerin performanslarındaki düşüş ve odak kaybı Survivor'ın o meşhur zihin oyunları kısmının ne kadar acımasız olabileceğini gösterdi. Öte yandan Survivor aşklarının yarattığı ship kültürü, yarışmacıları birbirine yakıştırma, modern televizyonculuğun en güçlü silahlarından biri haline geldi. İzleyiciler favori yarışmacılarının bir başkasıyla kurduğu bağı kendi hayatlarındaki eksiklikler veya özlemlerle özdeşleştirdi. Batuhan Karacakaya ve Aleyna Kalaycıoğlu örneğinde olduğu gibi bazen aradaki bağın adı konmasa bile izleyicinin bu ikiliye yüklediği anlamlar sosyal medyada devasa bir içerik üretimini tetikledi. Bu durum yarışmacıların üzerindeki baskıyı daha da artırdı. Çünkü artık sadece fiziksel olarak değil, duygusal imajlarıyla da bir marka yönetmek zorundaydılar. Adadan döndükten sonra bu aşkların birer birer sona ermesi veya yerini sessizliğe bırakması, adanın yarattığı o yapay ama çok güçlü hayatta kalma romantizminin gerçek hayatın gerçeklerine nasıl çarptığının birer nişanesi oldu. Açlık ve mahrumiyetin yarattığı o yoğun yakınlık şehir hayatının gürültüsünde ve sosyal medyanın toksik yorumları arasında çoğu zaman nefes alamadı. Sonuç olarak Survivor'da yaşanan aşklar insan doğasının en savunmasız halinin birer yansımasıdır. Oraya giden herkes ne kadar profesyonel sporcu veya güçlü karakter olursa olsun gecenin karanlığında sadece yıldızların altında ve bir ateşin başında otururken insanın en çok ihtiyaç duyduğu şeyin bir başkasının varlığı ve desteği olduğu gerçeği değişmiyor. Bu aşklar bazen bir yuvanın temeli oldu, bazen ise büyük bir skandalın fitili. Ancak her halükarda Survivor'ı sadece bir spor müsabakası olmaktan çıkarıp insan ilişkilerinin en uç noktalarının test edildiği bir laboratuvara dönüştürdüler. Bugün hala yeni sezonlar başladığında izleyicinin gözü ilk olarak kimin eli kimin eline değecek sorusuna takılıyorsa bu durum Survivor'ın sadece bir parkur değil, aynı zamanda kalplerin de yarıştığı bir arena olduğunu kanıtlamaktadır. Adada başlayan fırtınalar dinebilir ancak o kumların üzerinde bırakılan duygusal izler Türk televizyon tarihinin en çok konuşulan sayfaları olarak kalmaya devam edecektir.